Gelen mesajlar var. O mesajları okuyalım. <laughs> Kadir Kadir Bey demiş ki, Twitter'dan yazıyorum işte ana habere az kaldı geliyoruz on dokuzda televizyonunuzu açın diye. Kadir Bey de şöyle demiş. <laughs> Yok evet, haber verdiğin iyi oldu, kazara Fox T V'yi açmayalım <laughs> demiş. Böyle bir espri patlatmış, güzel. İki parti, Cengiz Bey demiş ki iki parti anlaşmak zorunda, aksi durumda sonuç seçimlerdeki gibi olur demiş. Peki hadi anlaştığını farz edelim. Anlaşamayacaklar da büyük bir ihtimal. O ortak isim kim olabilir? Aklınıza kim geliyor? Biz aşağıda konuştuk, birkaç e, isim bulduk ama iki partinin de hem M H P'nin hem C H P'nin çatıda anlaşabileceği isim kim olabilir? Ee, sizler o isimleri Twitter'da Twitter ek çizgi Fatih Portakal'a yazabilirsiniz. En azından ben de buradan dile getirmiş olurum. Yani akıllarında yoksa bile biz akıllarına getirmiş oluruz iki partinin. Ve Barış Ceylan desem size kim diyorsunuz? Barış Ceylan, Ceylan bir Mayıs'ta yasaklı, keyfi olarak konulan yasaktan bahsediyorum. Kızılay'da polis müdahalesine maruz kalan bir genç ve Barış da gözünü yitirdi.
Borcumuz yok diyorlar da bizim hastaneden.
Ameliyattan sadece birkaç saat sonraki ilk sözleriydi bunlar. Polisin attığı iddia edilen plastik mermi tek gözünü Barış'tan aldı.
Görmesi imkansız dediler. Göz merceği tamamıyla parçalanmış.
Barış Ceyhan on sekiz yaşında lise öğrencisi. bir Mayıs'ta Kızılay'da arkadaşlarıyla buluştu. Tandoğan'a babasının yanına gidecekti. Ama Kızılay adeta savaş alanına döndü.
Her taraftan çevik kuvvet geliyordu. Karşıdan, sağdan, soldan. Kafelere saldırdılar. Oturan...
O hengamenin gaz toz bulutunun arasında kaldı Barış. Hiçbir yere kaçamadı.
Ben de ne olduğunu anlamadan gözüme plastik mermi geldi.
İlk müdahaleyi bir öğrenci olay yerinde yaptı. Hemen hastaneye kaldırıldı, ameliyata alındı ama
Doktor senin görme ihtimalin yüzde beş bile değil demişti.
Barış sol gözünü kaybetti. Tekrar görme umudu yok denecek kadar az. Doktorları ikinci kez ameliyata aldı ama Barış için müjdeli bir haber ne yazık ki gelmedi.
Sorunların bulunmasını istiyorum.
Barış'ın şimdi tek bir dileği var. Bunu yapan polisin bulunması. Baba Mustafa Ceyhan da oğlunun gözünün kör olmasına neden olan polisle yüzleşmek istiyor. Yaşanan her ne olursa olsun Barış yine de hayata umutla bakıyor.
Borcumuz yok diyorlar da bizim hastaneden.